Yepyeni bir bölümden merhaba arkadaşlar. Hayatta öğrenilecek birçok şey var. Bunları öğrenmeye nereden, nasıl başlarız bilmiyorum ama kimler sayesinde bir şeyler öğrenebileceğimizi çok iyi biliyorum. Siz de kimden bahsettiğimi anladınız sanırım. E o zaman hadi başlayalım.
İnsan hayatı boyunca öğrenmeye ve öğretmeye devam eder. Bizleri iyiye, doğruya yöneltmek için çabalayan anne babalarımız aslında ilk öğretmenlerimizdir. Okula başladığımız günden itibaren elimizden tutup bildiği her şeyi anlatan, sevgisini, ilgisini bizden esirgemeyen birileri daha var. Bu değerli insanlar kimler? Tabii ki öğretmenlerimiz. Okulu ve dersleri sevmemizde, ahlaklı, iyi bir insan olmamızda en büyük yardımcılarımız öğretmenlerimiz. Bir öğretmenle tanışmaya hazır mısınız? Hadi başlayalım.
V T R'mizden de anlayacağınız gibi bugün bir öğretmenle tanışacağız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Arkadaşlar sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam öncelikle sizi bir tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. E, ismim Seyit, soy ismim Dönmez. E, Ankara Tevfikiler İmam Hatip Lisesi'nde matematik öğretmeniyim. E, bin dokuz yüz seksen iki Çankırı doğumluyum, evliyim, iki çocuk babasıyım. E, kısaca bu şekilde.
Hocam o zaman arkadaşlarımızla da bir tanışalım. Seni tanıyabilir miyiz?
Evet. Merhabalar, benim adım Çınar, soyadım Kaleli, Teğmen Kalmaz İlköğretim Okulu'nda okuyorum. dokuz yaşındayım, üçüncü sınıfa gidiyorum.
Boş zamanlarında ne yapmayı seversin Çınar?
E, ben boş zamanlarımda kitap okumayı severim.
Neler okursun daha çok?
Bilgileri öğrenmek için veya e, kitapta içine dalıp bir şeyler öğrenmek için.
Çok güzel. Seni de tanıyabilir miyiz?
Merhaba, benim adım Sudenur, soyadım Öztürk. on bir yaşındayım. Ali Semerkandi İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum. altıncı sınıfa geçtim.
Sen boş zamanlarında ne yapmayı seversin Sudenur?
Boş zamanlarımda gitar çalmayı severim, kitap okumayı severim.
Gitar çalıyorsun. Kaç yıldır gitar çalıyorsun?
Yani daha yıl olmadı ama ay şu anlık.
Eğleniyor musun peki gitar çalarken?
Evet.
Çok güzel. Hepimiz sen kitap okumayı, sen gitar çalmayı birilerinden yani öğretmenlerimizden öğreniyoruz. O zaman bugün gelin öğretmenlik mesleğini biraz tanıyalım.
Seyit Hocam, bize öğretmenlik nedir? Kısaca bir bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Öğretmenlikle alakalı çok şey söylenebilir, fazlaca şey anlatılabilir. Ee, kısaca aklıma gelenleri ifade etmeye çalışayım. Öğretmen e, ilk cemredir çocukların gülüşüne düşen. E, ilk adımları attıran, çok uzun bir yolculuğun ilk adımlarını attıran kişidir öğretmen. A'yı, B'yi, C'yi, okumayı, yazmayı, rakamları, sayıları, fen bilgisini, sosyal bilgisini, kısacası hayatı, hayata dair olan her şeyi e, çocukları hayata hazırlayan, onların uzun yolunda daima onların yanında olan, onların her türlü eksiğinde onlara yardımcı olmaya çalışan, onları sadece bir sınava değil, hayata, hayat başarısını hazırlayan bir yol arkadaşı, bir büyük diyebiliriz kısaca.
Yani öğretmen bir çocuk için çok çok önemlidir değil mi hocam?
Çok çok önemlidir. İlk cemre derken her şeyin ilkini neredeyse öğretmeniyle yaşıyor. Çok güzel ifade ettiniz. Bir gitar çalarken de, çok basit bir şey öğrenirken de muhakkak bir öğretmene ihtiyaç var. Bu öğretmen sadece okulda olmak zorunda değil, bazen ailede bir anne baba olabilir veya bir abla kardeş olabilir. Ama muhakkak ifade ettiğiniz gibi birilerinden öğreniyoruz. Bu bir yolculuk, bu bir keşif. Bu anlamda da kendimize bir yol arkadaşı, bir danışman olduğunda bazı şeyler yapmamız çok daha kolay oluyor. Bu anlamda da tabii ki iyi bir öğretmen bu yavrularımız için, geleceğimiz olan bu çocuklarımız için çok ama çok büyük bir şans.
Peki hocam, bir öğretmen nereden öğretmeye başlayacağını nasıl seçiyor, nasıl karar veriyor?
Evet, buna aslında deneyim diyoruz. Şöyle ifade edebiliriz. Bir öğretmen derse ya da bir şey anlatmaya kendi bildiğinden değil, öğrencinin bilmediğinden başladığı zaman çok daha anlamlı. Aslında kendi çok şey biliyor. Senelerce okuyor, tecrübesi var, deneyimi var. Ama önemli olan kendi bildikleriyle değil, öğrencinin bilmedikleriyle başlaması. Bir Türkçe öğretmeni ise alfabeyle başlıyor, A, B, C ile. Bir müzik öğretmeni ise işte bir enstrüman çalmayı öğretecekse Do, Re, Mi, Fa notalarla ya da bizim gibi bir matematik öğretmeni ise rakamlarla, sayılarla, işlem yapmayla başlıyor. Özetle bilinenden bilinmeyene, işimize çok daha acil lazım olandan daha sonra lazım olacak şeylere doğru bir hiyerarşi içerisinde kümülatif bir aktarım şeklinde yaptığı zaman çok daha anlamlı, çok daha kalıcı olabiliyor.
Yani hocam diyorsunuz ki öğretmen aslında çok şey biliyor ama önemli olan ne kadarını aktarabildiğidir ve öğrenciye ne kadar verebildiğidir, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Ee, öğrenme ihtiyaç olduğu zaman çok daha anlamlı, ihtiyaca karşılık verebildiğiniz zaman çok daha kalıcı. Biz insanlara, ben lise matematik öğretmeniyim, karşımdaki bu pırlantalara türev integral anlatmanın hiçbir anlamı yok. Şu an onların bilmesi gereken şey rakamlar, biraz daha kesirler gibi günlük hayatta da bir an önce kullanabileceği, yaşamını, hayatını kolaylaştırabileceği yerlerdir. Dolayısıyla ifade ettiğiniz şey çok çok doğru, çok kıymetli. Bilinenden bilinmeyene ya da günlük hayatta onun hayatını kolaylaştıracak, bir an önce işine yarayacak, pratiğe dönüşebilecek bilgilerin verilmesi çok daha kıymetli, çok daha anlamlı.
Anladığım kadarıyla aslında hepimiz günlük hayatta istemeden bazen küçük birer öğretmen oluyoruz. Mesela Sude eğer kendinden küçük birisine veya bir arkadaşına bir gitar öğretiyorsa bildiklerini, aslında Sude de küçük birer öğretmendir diyebiliriz.
Kesinlikle öyledir. Biraz önce de ifade ettim. Bir şeyleri öğrenirken illaki okuldaki öğretmeninden öğrenmek zorunda değiliz. Bazen büyük abla küçük kardeşine veya anne çocuğuna da bir öğretmenlik yapabiliyor. Ayakkabısını nasıl bağlayacağını öğretmesi de bir öğretmenlik. Gömleğinin düğmelerini nasıl ilikleyeceğini öğretmesi de bir öğrenmedir. Dolayısıyla hayatın her alanında her an aktif bir süreç var, etkileşimli bir süreç var. Öğreniyoruz. Öğrenmenin yaşı, zamanı hiçbir zamanda yok. Uçsuz bucaksız çok harika bir sistem aslında.
Hepimiz zaman zaman küçük birer öğretmen olabiliriz dedik. Çınar, sen fark etmeden birilerine öğretmenlik yapmış olabilir misin?
Evet, yaptım. Okulda bir arkadaşım vardı, öğretmenim de e, o arkadaşıma onu öğretebilir misin demişti. Ben de o arkadaşıma onu öğretmiştim.
Sen de kısa bir süreliğine öğretmen oldun yani.
Evet.
Çok güzel. Sude, senin var mı?
Evet, benim de var. Kuzenlerime gitar öğretmiştim ve küçük kuzenime de alfabe öğretmiştim.
Çok güzel. Sen de öğretmenlik yapmışsın yani aslında.
Genelde biz arkadaşlarımıza, çevremize öğretmenlik yapıyoruz. Ama hocalarımız kendilerinden yaşları daha küçük insanlara bir şeyler öğretiyor. Peki hocam, çocuklarla iletişim kurarken nelere dikkat ediyorsunuz?
Evet, çocuklarla iletişim kurarken e, öncelikle onların dünyasını anlamak, onların neyle ilgilendiğini çok çok iyi bilmek lazım. O anlamda bir kere bir keşif dünyası dedik. Öncelikle onların dünyasını keşfetmek. altı yaşında, yedi yaşında, sekiz yaşında bir insan nelerden mutlu olur, nelere ihtiyaç duyar? Bunları öğrendiğimiz zaman, bunları onlara anlatmaya çalıştığımız zaman işimiz daha kolay oluyor. Yani empati diyebiliriz ya da onların yaş grubunda biz neler yapardık, neye ihtiyaç duyardık? Sonuçta biz de o yaşlardan ve o yaşam penceresinden geçtiğimiz için o yaşam penceresinden bakmaya çalışıyoruz. O pencereden baktığımız zaman öğretmek de, onlarla olmak da çok keyifli, çok güzel.
Kendi öğrendiğiniz zamana gidip ben neleri merak ederdim diyorsunuz. Doğru mu anladım?
Çok doğru bir anlayış, çok doğru bir tespit. Ben de bunu sormuştum diyerek daha sabırlı olabiliyoruz. Ya da ben de bu yaşta bu şekilde davranıyordum diyerek biraz daha onları anlamaya çalışıyoruz. Ya da benim iki tane çocuğum var, onlarda da bazı şeyleri gözlemliyoruz. Bunun da artısı oluyor öğretmenlikte. Ee, sabırlı bir şekilde, şefkatle, merhametle yaklaştığınız zaman e, belli bir yerden sonra siz de bir nevi çocuklaşıyorsunuz ve onların dünyasına adım atmış oluyorsunuz. Ve onları anladıkça, onlar gibi düşündükçe işler çok daha keyifli, çok daha kolay bir hale geliyor.
O zaman hocam burayı biraz sınıf ortamına, okul ortamına çevirelim ve arkadaşlarımın sorularıyla devam edelim. Çınar, seninle başlayabiliriz.
Benim bir sorum var. Neden bu mesleği tercih ettiniz?
Evet, harikasın Çınar. Ee, neden bu mesleği tercih ettim? Çocukluğumdan beri, yani senin yaşlarından beri, sekiz dokuz yaşından beri çok istediği bir meslekti. İnsanlara bir şey öğretmek, onların hayatlarına dokunmak, onların yapmak istediği bir şeyde bir parça olmak e, keyif verici. Ayrıca bir peygamber mesleği, kutsal bir meslek, saygın bir meslek. Öğretmek e, harika bir şey. İnsanların bilmediği bir şeyi ona anlatmak, anlatmaya çalışmak ya da olduğu bir meslekte hayallerine kavuştuğu anda o hayalde bir parça olabilmek çok kıymetli, çok değerli. Öğretmek, insanların hayatına dokunmayı çok sevdiğim için böyle bir hayalim vardı. Öğretmen oldum ve çok mutluyum. İnşallah sizler de istediğiniz, hayalinizi kurduğunuz meslekleri yaparsınız.
Hocam çok güzel bir noktaya değindiniz. Peygamberimiz de bir öğretmendi değil mi?
Evet, e, Peygamberimiz de bir öğretmendi. Hatta tüm peygamberler birer öğretmendi.
E, kendi hadis-i şerifi de var. Ben e, öğretmen olarak gönderildim diye. Bu meslek gerçek anlamda yapıldığında çok ama çok kıymetli, çok değerli.
Sizin de bilmediğiniz konular oluyor mu? Bu durumda ne yapıyorsunuz?
Öğretmen aslında her şeyi bilen ya da kusursuz, eksiksiz yapabilen bir robot, bir makina değildir. Bizim de insan olmamızla alakalı çok fazla eksiğimiz, bilmediğimiz konular tabii ki var, oluyor. Ve biz bu durumda öğretmenliği dört yıllık ya da on yıllık, on iki yıllık bir eğitimle sınırlamıyoruz. Sizler gibi bizler de öğrenmeye, çalışmaya, yeni şeyler keşfetmeye devam ediyoruz. Sizin gibi bir öğrencimiz getirdi, bir soru sordu. Bilmediğimizde şeffaf bir şekilde, açıklıkla bu konu hakkında şu an bir fikrim yok. İznin olursa ben bunu şu an bir çalışayım, araştırayım, sana uygun bir vakitte anlatayım, açıklayayım diyebiliyoruz. Tabii ki bir sürü şey biliyoruz ama bilmediğimizde bir o kadar e, deneyim, tecrübemiz var. Onları da sizlerle birlikte yaşayarak biz de öğreniyoruz.
Bu mesleği yaparken zor bir durum oldu mu?
Evet, e, her meslekte olduğu gibi bizim mesleğimizde de tabii ki e, zaman zaman zorluklar olabiliyor. E, ama üstesinden gelemediğimiz, aşamadığımız çok büyük problemlerimiz olmadı. Herhangi bir sorunla karşılaştığımızda öncelikle sorunun kaynağına bakıyoruz. Acaba neden böyle bir sorun var? Sonra bu sorunu nasıl giderebiliriz? Bununla ilgili araştırmamızı yapıyoruz ve o sorunu bir şekilde çözümleyebiliyoruz.
Öğretmenlik mesleği için hangi özelliklere sahip olmamız gerekir?
Evet Sude, harika bir soru. Ee, yani bunun üzerine e, birkaç tane, belki on on beş tane kitap yazılmış. Sadece benim bildiğim. Ee, soru zor bir soru. Ama belki de en önemlisi e, şu diyeceğim. Sabır, merhamet e, ve sevgi yoksa bu mesleği yapmalarını e, tavsiye etmem arkadaşlara. E, hatta şöyle diyorum ben, herkesin, her öğretmenin öğretmenliği sevgisi kadar, sabrı kadar, merhameti kadar. E, ben de size küçük bir soru sorayım. En sevdiğiniz öğretmeninizin ilk sırada özelliği nedir? Niye onu en çok seviyorsunuz?
Ee, aslında nedeni şu, öğretmen öğretmenimiz bize daha çok yumuşak davrandığı için.
Merhamet değil mi?
Evet.
Çok güzel. Senin var mı?
Benim de var. Ee, benimki de merhamet, daha sıcak yaklaşma.
Değil mi?
Evet.
Korkunca olmuyor.
Evet.
E, dinimizde de zaten e, o yönde bir e, telkin var. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın ya da sevdirin, nefret ettirmeyin. O anlamda sevmek, sevdirmek belki de bu mesleğin olmazsa olmazıdır.
Yetiştirdiğiniz öğrencilerin ne olduğunu veya ne yaptıklarını merak ediyor musunuz?
Evet, harikasın Çınar.
Ee, güzel bir soru. Ee, ben şöyle söyleyeyim. Benim öğretmenlik anlayışımda yine mezun olan öğrencilere mezun etmeden şöyle bir ifadem olur. Onlara derim ki duvar bitince duvarcıyı unutmayın. O anlamda mezun olduktan sonra duvar onların varmak istedikleri mesafe, duvarcı da o an için öğretmenleri, yani bizleri unutmayın şeklinde telkinlerimiz olur. Dolayısıyla bu da işimi biraz kolaylaştırıyor. Yani mezun olup mesleğe başlayan öğrencilerimizden çok sayıda geri dönüşler var. Bu tabii sosyal medyanın da artık gelişmesiyle biraz daha kolaylaşmış durumda. Mesela duymuşsunuzdur insansız hava araçları falan. Orada çalışan öğrencilerim var. Ya da ülkenin çok güzel yerlerinde kaymakam olan, e, hakimlik yapan, savcılık yapan, öğretmenlik yapan, e, şu an popüler gruplarda enstrüman çalan çok çok başarılı öğrencilerimiz var. O anlamda onların başarısı zaten bizi e, ilk günkü aşkla tekrar mesleğe başlatabiliyor. Tabii ki onların ne yaptığını çok çok önemsiyoruz ve onların başarılarını gördükçe de biz daha motive oluyoruz ve yaptığımız işin ne kadar değerli, ne kadar kıymetli olduğunu bir kez daha anlıyoruz.
Aslında hocam dediğinize göre öğretmenlik her mesleğin başında geliyor. Çünkü hayatımızı kurtaran doktorlar da, güvenliğimizi sağlayan polisler de, adaleti sağlayan hakimler de birer öğretmenin eseri değil mi?
Kesinlikle. Bu yüzden şöyle diyebiliriz aslında, öğretmenlik e, meslekler üstü bir kavramdır. Yani çatıdır. Onun altında aslında meslekler var. O anlamda bizim hata yapma şansımız çok az. Gömleği yanlış alırsanız değiştirirsiniz. O kadar önemli değil. Ayakkabıyı yanlış alırsanız değiştirirsiniz. Veya masanın ayağını yamuk yaptıysanız zor da olsa bir şekilde düzeltilir. Ama bizim uğraş alanımız sizlersiniz. Sizin gibi pırlanta çocuklar. Bunlarda hata yapma veya yanlış yapma, enerjimizi düşürme, onları ihmal etme durumumuz yok. Dolayısıyla Çınar bugün dokuz yaşında olabilir ama yirmi dokuz yaşında belki de Türkiye'nin tanıdığı bir futbolcu olacak. Belki de ülkenin en güzide mimarlığında, mühendisliğinde çalışan ya da çok başarılı bir doktor olacak. Dolayısıyla e, biz olaya böyle bakıyoruz. Böyle bakınca da işler biraz daha anlamlı oluyor.
Hocam ekran başındaki arkadaşlarımız da eminim Çınar'la Sude de öğretmen olmaya muhakkak heveslenmişlerdir. Peki öğretmen olmak isteyen arkadaşlarımız hangi yollardan geçmeliler? Hangi eğitimleri almalılar?
Evet, şimdi e, Türkiye'de herhangi bir mesleği yapabilmek için zaten e, o bölümle alakalı üniversiteyi okumak lazım. Öğretmenlik için de eğitim fakültesi veya Fen Edebiyat Fakültesi artı formasyon, ki bu biraz daha zorlu bir yol. Eğitim fakültesi okuyarak herhangi bir branştan e, öğretmenlik e, yapabiliyor, öğretmenlik e, sağlanabiliyor.
Hocam maalesef programımızın sonuna yaklaştık.
Ve ben size son bir soru sormak istiyorum.
Çok keyifli gidiyordu aslında.
Gerçekten çok keyifli ve eğlenceli gidiyor ama maalesef.
Gençler harika değil mi?
Evet, gerçekten Çınar'la Sude de bugün bana çok yardımcı oldular.
Evet, işte bunun için öğretmenlik çok güzel. Şunların enerjisi, gözlerindeki ışık çok kıymetli, çok değerli, çok keyifli.
Bence de öyle hocam. Hocam o zaman soruyorum son sorumu. Ben büyüyünce öğretmen olacağım diyen arkadaşlarımıza ne söylemek istersiniz?
Evet. Ee, İnşallah hayaller hayatlar olur diyorum. Öncelikle bunu söylüyorum. Çünkü benim hayallerim şu an hayatım. Çok şükür Rabbime şükürler olsun. Sevdiğim işi yapıyorum. Eğer gerçekten sevdiği iş olacaksa inşallah onlar da öğretmen olurlar. Karşılarına engeller çıkabilir, zorluklar çıkabilir. Ama bunların her biriyle mücadele etmelerini, mücadele edildiğinde o zorluklar bir zaman sonra aslında o kadar da zor olmadığı hepimiz yaşayarak da görüyoruz. Öğretmenliği şiddetle tavsiye ederim. Böyle bir hayalleri varsa asla geri durmasınlar. Sonuna kadar bu işe mücadele etsinler.
Hocam bugün sizin gibi bir öğretmeni tanıdığımız için ve bize öğrettiğiniz şeyler için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Çok keyifli bir ortam, çok kaliteli bir ortam. Teşekkürler.
Arkadaşlar bugün sizin enerjiniz için de çok teşekkür ederim. Sizinle tanıştığıma çok memnun oldum. Sizleri buradan uğurlamadan önce küçük birer hediye vermek istiyorum. Şöyle vereyim Çınar.
Teşekkür ederim.
Sude.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.